Ee, sahurdan sonra uyanamadık, ezan geçti. Diş fırçalamak günah mıdır hocam? Yani orucu bozar mı?
Yani tabii ki diş fırçalamayı iftarla sahur arasında yapınız. Özellikle macun varsa içinde, ki macun biliyorsunuz e, mentol vesaire filan kokuyor. Bu nedenle de ağza e, girdiğinde bir e, tatlılık, bir mentolün e, hissini e, kalp, e, ağzınızda olur.
Evet hocam.
E, en azından mekruhtur, en azından ama. E, orucu bozma ihtimali de var. Fazla olursa hemen atamazsanız, e, ağzınızı çalkalayamazsanız tehlikeli. Bu nedenle tavsiyemiz kuru fırça olabilir. Yani mentolsüz, şeysiz, macunsuz yani.
Fırça, macunsuz.
Onu dişinize misvak, misvak da sünnettir. Misvak hani kullanan yok artık da.
Evet.
E, ama misvak yerine onu hafif şöyle kanatmadan ağzınıza, e, şeyinize, zaten böyle yapmak doğru değil biliyorsunuz değil mi onu? Hepiniz biliyorsunuz. Doktorlar bize ne diyorlar? Nasıl yapın diş şeyi? Yukarıdan aşağıya. Aferin maşallah. Biliyorsunuz. <laughs> Yukarıdan aşağıya, yukarıdan aşağıya. Ee, diğer içeriden de yapın o diş temizliğini. Yani e, içeriden de yapınız. Böylece o zaman zaman diş etleri kanayabilir. Ondan ürkmeyin. Oradaki fazla olan e, siz devam ettiğinizde o kanama da duracaktır. E, kuru fırça ile olur. Problem yok ama <laughs> e, macunlu fırçadan uzak durun inşallah.
Macun olmaz. Tamam hocam. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hanımefendi. Allah'a emanet.
Sağ olun.
Güzel bir soruydu. Gerekiyordu Ramazan'da.